Evet değerli seyirciler, bugün sizinle sufle yapıyoruz. İki yumurtamızı ve iki çay bardağı şekerimizi kabımıza koyuyoruz. Ardından güzelce çırpıyoruz.
Bedu.
Ardından iki çay bardağı yoğurt, yoğurt demişim, <laughs> yağımızı kabımıza koyup güzelce çırpıyoruz. <laughs>
Yoğurt. Çırp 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 çırp, çok yavaşsın.
Ardından iki çay bardağı sütümüzü ekliyoruz.
Başka bir şey ekleyecek miyiz? Başka bir şey ekleyecek miyiz?
Sonra güzelce çırpıyoruz.
Başka bir şey ekleyecek miyiz? Başka bir şey ekleyecek miyiz?
Evet, dışarıda kapının arkasında onu getir oğlum.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi hadi. Hemen kapının arkasında poşette. Götürdüm ya, getir. Kapının arkasındaydı. Bekle. Şimdi bekle. Bekle. Bekle.
<laughs> Annem bekliyorum. <laughs> Bu ne kadar un koymuşuzdur yaklaşık? Anne.
Yarım su bardağı kadar önce şu an ekleyeceğiz.
Yarım su bardağı un koyduk. Sonra kabartma tozumuzu ve şekerli vanilimizi koyuyoruz.
Bekle.
Karıştırayım mı?
Bekle.
Biraz daha bekliyoruz.
Bekle, fındık dökeceğim.
Ardından kakaomuzu ekleyeceğiz.
Yaklaşık ne kadar kakao koyacağız anne?
İki ya da üç yemek kaşığı.
Dört hatta.
Bir bak bakalım. Karıştır şimdi, karıştırabilirsin.
Ee, yaklaşık ne kadar koyduk?
Üç yemek kaşığı.
üç yemek kaşığı kakaomuzu ekledik. Şimdi karıştırıyoruz güzelce. Yanlarda kakao kalmamasına dikkat ediyoruz.
Ya bu oyunun gittiği yeri aslında bize açıklıyor. Ee, bundan beş altı yıl önce e, yirmi beş yaş altı transfer politikasını konuşurken bazı kulüplerin şu anda ilk on birlerin e, ortalamasının bu seviyeye inmesi
Başka ekleyeceğimiz bir şey var mıydı?
Bilmiyorum.
e, oyundaki yani temponun çok öneminin e, arttığına dair işaretlerden bir tanesi.
<laughs>
Aa, kakaoyu güzelce karıştırıyoruz, değil mi?
Kakao değil aslında.
Ne?
Sufle yapıyoruz. Suflenin karıştırıyoruz karışımını.
Sosu. Ben bir daha tekrar edeyim de.
Mükemmel bir koku. Mükemmel bir kıvam. Gördüğünüz gibi.
Yani dün ilk yarıda böyleydi.
Güzel.
Yani şurada evet Barcelona'nın etkili bir futbolu vardı ama yani çok güç olacakmış gibi durmuyordu maçta. bir sıfır sonrasında hatalar acayip şeyler. Şimdi yine benzer bir tarafı geldi.
Özellikle
İkinci devrede sonrası bakalım nasıl olacak.
Sonrasında biraz un ekleyeceğiz.
evet, birazdan bunu ekleyeceğiz.
Mis <laughs> diyecek. Varası işte soru işareti yapıyor cümleyi.
Evet de ekleyeceğiz.
Ne ne kıvamına gelene kadar
Biraz daha un ekleyecek miyiz?
İlk yarıda Rafinha zaten destek ayağını sol ayağını
karıştıracağız?
Bunu Allah bilir nasıl seviyorsan.
koyamamış yere.
<laughs> Ya.
<laughs>
Yani anlar gerçekten tek belirleyen şeyler.
Hafif akışkanmış.
Yani nasıl? Mum yanıyor ya, mum eriyor. Onun kıvamında gibi.
Evet. Unumuzu ekledikten sonra çırpma işlemini atlayacağız.
Kanala abone olmayı da unutmayacağız.
Evet. Efendim anne?
Yani iki kez ileri gelen Mbappe şu anda
Abone olmuyorsanız da like atacağız.
Bir daha söyler misin?
Barcelona üstünlüğünde öne gelen Mbappe
Kakaonun rengi.
Rengi güzel.
alanlar arasında da Ciddi bir fark olacaktır.
Ne kadar un ekleyeceğiz yaklaşık?
Üç yemek kaşığı.
üç yemek kaşığı daha un ekleyecekmişiz. Tepeleme mi?
Evet. üç kaşık un ekliyoruz.
Tepeleme.
Yani üç kaşık un ekliyoruz.
Şimdi bir dene bakalım. Devam et.
Evet. Daha bir şey ekleyecek miyiz?
Yok, devam et.
Tamam. O zaman
Ve biraz daha karıştırıyoruz.
evet.
Ben bir bardak.
Evet. Biz bir, bir kaşık daha tepeleme un koyduk.
Yaprağı koyacağım.
Bize yetmedi. Siz de cıvık olursa koyabilirsiniz.
Cıvık.
Biz az sonra karışımımızı kablara boşaltacağız. O yüzden kablarımız hazırda. Bir süre daha karıştırıyoruz. Kıvamımızın tam pürüzsüz olması gerekiyor.
Fernando'nun pası Olmo'ya sekti top. Olmo vurdu dışarıya. Korner bekliyor.
Evet, şimdi kablara döküyoruz.
Pedri. Balde.
Ee, evet, sıra sıra kablarımıza döküyoruz. Evet. Biz kaplarımıza koyduk gördüğünüz gibi. Ve şimdi servisimize hazır ama ondan önce isteğe göre bir şeyimiz var. Suflelerimize çikolata bandıracağız.
Şunu kırmayı unuttuk.
Annem sağ olsun çikolataları kırıyor.
Şunu kırma.
Evet. Göreceğiniz gibi şu şekilde batıracağız.
Yani
Şimdi
yetmiş beş oldu.
batırmaya başlıyoruz.
Oldu. Herhangi bir
İkişerli batırsanız daha güzel olur.
O yüzden iki nokta arasında oynayabilen top kalitesi yüksek.
Size kalmış.
Topla beraber e, yerleşmesini sağlayacak oyuncuları oyuna dahil etti Xabi Alonso ama e, son iki hamlesinde zaten çok
Evet, şimdi suflelerimize çikolatalarımızı batırdık. Dediğim gibi çikolatalar isteğe göre. Şimdi fırına vereceğiz. Ondan sonra servise hazır olacak.
Rodrigo
Evet. Suflelerimiz dediğim gibi hazır.
baskı kurmaya başladı Real Madrid heyecan Carreras.
Şimdi fırına verme zamanı. Evet. Suflelerimizi özenle diziyoruz.
Karar veremedi bir an ve Barcelona'ya veriyor.
seksen dokuzuncu dakika.
Şimdi suflelerimiz pişmeye
Süper Kupa'ya çok yakın Barcelona.
hazırlar.
Kobe. Yamal yerde.
Evet, şimdi suflemizi fırına sürüyoruz.
Kırmızı. Artı beş.
Ayarımız fanlı yüz seksen derece.
Ya da artı üç oynanmıştı. Üç gol olmuştu. Şimdi bu artı beşte neler göreceğiz? De Jong çıkıyor sahadan.
yüz seksen derece.
doksan artı iki gibi hareketlenecek oyun.
Yaklaşık iki yüz yüz elli numarası şuralar.
Hiç oynanmadı uzatma. Dolayısıyla doksan yediyi
Evet. Suflelerimiz pişecek.
Arda topun başında.
Evet, suflelerimiz pişti. Şimdi suflelerimizi çıkartıp servis edebiliriz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Üzerine pudra şekeri serperek de servis yapabilirsiniz.